Arkadaşlar selam. Yine eğri ailesi sorularla devam ediyoruz. Şimdi burada diğer sorulardan, diğer çözdüğüm sorulardan farklı olarak sadece iki sabit var. Ee, o zaman iki sabit olduğuna göre bizim ne yapmamız gerekiyor? İki kere türev almamız gerekiyor. Denklemimize bakalım. Y eşittir x kare artı c bir e üzeri x. Tamam. O zaman şuradan şöyle yazayım. Yakınlaştırayım. Buradan birinci türevi almaya başlayalım. İki kere türev alacağız. Niye? İki kere, iki tane sabit var. C bir ve C iki olmak üzere. Şimdi birincinin türevini alıyorum. iki x artı C bir e'ler zaten aynı. Sadece burada işaret değişecek. C iki üzeri eksi x değil mi? İkinci türevi almam gerekiyor. Çünkü C iki de var. Türevini alıyorum. iki artı C bir e üzeri x yine. Burası da artı C iki e üzeri eksi x oldu. Değil mi? Şimdi e, türevini aldık. E, ne yapacağız? Bir diferansiyel denklem bulmaya çalışıyoruz. Sabitlerden ibaret olmayan, yani sabitsiz bir diferansiyel denklem bulmamız gerekiyor. Mesela denklemleri inceleyeceğiz. Hele ki böyle ikili olduğunda falan aslında denklem bulmak daha kolay. Çünkü şu şekilde. Mesela buradan burayı inceleyebiliriz eğer varsa. Bu soruda var mı bilmiyorum, daha çözmedim. Ya da buraları, buraları, bunları, bunu, bunu, bunu inceleyeceğiz ki buradan hani bir şey yakalayabileceğiz mi diye. Ne demeye çalışıyorum? Şimdi bakıyorum mesela y ve y'nin türevlerini karşılaştırıyorum. Birinci türev bir halta yaramadı. İkinci türev, mesela ikinci türevde e, aynen öyle. Evet. Şurası, farklı renge mi geçeyim? Burası şey değil mi? Y eksi x kare değil mi? Bakınca, bakın. Değil mi? Şuradan x kareyi çıkartın. Y eksi x kare dedik ya. Ne oldu? Bunlar gitti. Değil mi? C bir e üzeri x artı C iki e üzeri x kaldı. Yani buradaki d o değil mi? Tamam. İyi yakaladık. O zaman burası y eksi x kare diyebiliriz. Güzel yazayım diye sildim. Yani o zaman şöyle diyebiliriz. Y'nin türevi eşittir iki artı y üzeri eksi x kare diyebiliriz. Değil mi? Doğru mudur? Tamam. Ee, yani başka bir şey göremiyorum. Yapacak bir şey yok. Sadece şöyle bir şey yapabiliriz. Daha düzgün durması açısından. Çünkü biz bir diferansiyel denklem kuruyoruz. Y'nin türeviyle y'yi beraber tutarım. iki eksi x kare de burada kalır. Bu soru okeydir. Ve çözülebilir bir diferansiyel denklemdir. Bu kadar. Bir, bu kadar. Yani başka görebildiğim bir şey yok. Evet. Cevap bu. Umarım anlaşılır olmuştur. iki, C bir ve C iki olduğu için iki kere türev aldık. Bu kadar. Ekstra bir şey yok. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim.